Kozcağız, Bartın iline bağlı beldedir. bin dokuz yüz kırk altı yılında Bucak olan Kozcağız, bin dokuz yüz altmış yedi yılında belediye teşkilatına kavuşmuştur. Kozcağız Belediyesi'nin Merkez, Demirci Ahmetler, Değirmenci Kavlaklık Mahallesi olmak üzere dört mahallesi mevcuttur. Belde sınırları içinde kırk köy bulunmaktadır. Kozcağız ve çevresinin bilinen üç bin yıllık tarihi içinde Gaskalar, Hititler, Frigler, İyonlar, Kimmerler, Lidyalılar, Persler, Helenler, Pontuslar, Romalılar, Bizanslılar, Selçuklular ve Osmanlılar tarih sayfalarına adlarını yazdırmışlardır. Mitolojide adı geçen Parthenios Oolan Sular Tanrısı Irmağını besleyen iki koldan birisi de Kozcağız Kocanaz çayıdır. İlk adı Ahmetler olan Kozcağız eski bir yerleşim yeridir. Kentte bulunan tarihi değirmenin Rumlardan kaldığı yönündeki söylemler nedeniyle burada Rumların yaşadığı olasılığı güçlenmiştir. Şimdi Kozcağız olarak bilinen bu yörede bir değirmenin Rum ağası varmış. Ağanın hali vakti yerindeymiş. O zamanlar için çok önemli bir taşıma ve üretim aracı olarak öküz arabası bir tek onda varmış. Bu değirmenin de ne öğütülürse Bartın'a götürür satarmış. Ağanın güzel de bir kızı varmış. Bir gün o güzel kız hastalanmış, yatağa düşmüş. Dört bir yandan hekimler getirilmiş. Kızın derdine bir çare bulsunlar diye. Ama hiçbir merhem, hiçbir ilaç kızın derdine çare olmamış. Ağanın kızı günden güne daha da kötüleşmiş. Kızın annesi kızının hasta yatağının bitişiğinde feryat figan ağlayıp dururmuş.
Kızcağız, kızcağız diye, kızcağız, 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 işte kızcağız kulaktan kulağa Kozcağız olmuş ve bu şirin beldenin ismi haline gelmiş. Kozcağız, Karadeniz bölgesinde bulunan Bartın iline bağlı bucak merkezidir. Batıda Çaycuma ilçesi, güneyde Zonguldak ili, kuzeyde Bartın ili, doğuda ise Ulus ilçesine bağlı Kumluca beldesi ile sınır komşusudur. Kozcağız, Karadeniz bölgesinin tipik özelliklerini taşımakla beraber arazileri engebeli olup, bitki örtüsü her dem yeşil ve yaprak döken bitkilerden oluşmaktadır. Kozcağız'ın en önemli su kaynağı Kocanaz olarak bilinen Kozcağız çayıdır. Kozcağız'ın güneyinden doğan çay, kuzeye doğru akmakta, Bartın Nehri ile birleşen bu çay Karadeniz'e ulaşmaktadır. Yerleşim alanlarının oluşumunda önemli bir etmen olan Kozcağız çayı, kentin estetiğine katkı sağlamaktadır. Ekoturizme yönelik planlamalarda ekonominin gelişme yönü olacaktır. Kozcağız Belediye sınırları içerisinde birkaç yıldır yapılmakta olan karpuz üreticiliğinin yanı sıra meyve bahçelerinin giderek artması tarıma dayalı ekonomiyi güçlendirmektedir. Beldede ikamet eden emekli maden işçilerinin yanı sıra köylerden gelip giden halkın ve özellikle yaz aylarında yurt dışına çalışmak için giden Kozcağızlıların izinlerini geçirmek için gelmesiyle beldede ticaretin arttığı ve birime dinamik bir yapı kazandırdığı görülmektedir. Beldede pazartesi ve perşembe günleri halk pazarı kurulmaktadır. Şehirleşme hızının artmasıyla ve nüfus artışına paralel olarak yapılaşma da artmaktadır. Konutsal alanda kooperatifçilik mevcut olmakla birlikte tarımsal alanda da Ellibaş, Bakraçboz, Akbaş, Hanyeri, Eski Emirler, Özbaşı köylerinde tarımsal ve orman kooperatifleri, Kozcağız merkezde Tarım Kredi Kooperatifi, Ana Arı Üreticiliği, Ayçiçeği Yağ Fabrikası, Akçamescit köyünde hayvan pazarı ve Ellibaş köyünde süt ve süt ürünleri fabrikası bulunmaktadır.
Köylerde kar amacı gözetilmeksizin küçük çapta hayvancılık, yetiştiricilerin kendi ihtiyaçlarını gidermeye yetebilecek miktardadır. Kozcağız beldesinin ekonomisi yoğunlukla tarımsal faaliyetlere ve ticarete dayanmaktadır. Şehir çevrede bulunan tekstil fabrikaları ve saya atölyeleri halka önemli bir geçim kaynağı oluşturmaktadır.